Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ayıcıkım ben. Haha.
Ohoho, Merry Christmas. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, beni tanıyorsunuz. Ben Kral Şakir. Yuppi yuppi yuppi. Arkadaşlar ben gidiyorum. Arkadaşlar beni tanıyorsunuz. Ben bebek maymunum, bakın. Hadi ben gidiyorum.
Ben kaslı at Mahmut'u.
Ben uzaktan şey.
Evet, ben gidiyorum.
Ben Çenik Pati. Hadi ya. Tam kendimizi tanıtıyoruz. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.
Ben portakal. Ben konuşmayı sevmem. Ha.
Telefonu düşürdün. Hadi görüşürüz.
Beni herkes tanıyor. Gariban Ayı videosunda da vardım. Ben tabii ki de Mapti. Hadi ben görüşürüz. Ben Fil. Beni herkes tanımaz. 2025'ten beridir buradayım.
Ben Kukla Mahmut. Bak hemen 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 hemen. Ben de gidiyorum. Ben develer terlerken bugün benim ben. Ben Hakir.
Hadi ya. Ben sizi sevmiyorum abi ya. Ben sevmeyeceğim. Gidiyorum.
Ben kaplumbağa yavaştırım. Hadi görüşürüz. Karga sesi ama karga karakterimizi gösteremeyiz, tamam mı? Ben Mete, tamam mı? Ben gidiyorum. Hadi bakalım
şimdi ben minik kurt, tamam mı? Hadi görüşürüz. Yuppi. Ben Niloya, ben kendimi tanıtmama gerek yok sanırım.
Ben kendimi tanıtmama gerek yok. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar.